Arkadaşlar merhaba, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki tane kitap yorumu yapacağım. Biliyorsunuz kitap okuma maratonumuz devam ediyor. 30'unda bitecek. Dün bir Amazon'dan kitap alışverişi videosu çekmiştim. Kitap okuma maratonlarında sevdiğim kitapları, etkilendiğim kitaplar olduğu zaman da yorumlarını yapıyorum biliyorsunuz. İki tane kitabın yorumunu yapacağım. Bir tanesi dün okuduğum Cemile kitabı Cengiz Aytmatov'un. Diğeri de Elveda Gülsarı kitabı. O da Cengiz Aytmatov'un, bugün bitirdim. Cemile kitabı 74 sayfaydı. Cengiz Aytmatov'un Elveda Gülsarı kitabı da 255 sayfaydı. Cemile kitabı 2 saatte bitirilebilecek bir kitap. Cengiz Aytmatov'un hayatına baktım. Cengiz Aytmatov Kırgızistan'ın Talas eyaletinde doğmuş 1928 yılında ve 2008 yılında Almanya'nın Nürnberg eyaletinde ölmüş. Maxim Gorki Edebiyat Enstitüsü'nden mezun olmuş ve ayrıca Lenin ve Devlet Ödülü de almış. Cengiz Aytmatov'un bu iki kitabıyla beraber 4 tane kitabını okudum. Birincisi Toprak Ana'ydı, Beyaz Gemi'ydi. Sonra Toprak Ana. Toprak Ana benim efsane kitabım. Çok beğenmiştim. Zaten onunla ilgili yorumlarım da vardı. Bu iki kitapta en beğendiğim kitap Cengiz Aytmatov'un kitaplarını gözünüz kapalı alabilirsiniz. Yani Cengiz Aytmatov bana göre Kırgızların Tolstoy'u diyebilirim. Cengiz Aytmatov'dan hangi kitabı okuduysam beni hiç yanıltmadı. Ve Elveda Gülsarı kitabını daha çok beğendim. Cemile de Cengiz Aytmatov'un uluslararası üne kavuşturan kitap. Cemile kitabıyla uluslararası alanda üne kavuştu. İlk önce bugün bitirdiğim Elveda Gülsarı ile başlayacağım. Kitap bir atla onun sahibi arasındaki güçlü duygusal bağı anlatan bir kitap. Tanabay ve Gülsarı arasında. Gülsarı demesinin nedeni sarı donu olduğundan dolayı atın Gülsarı deniliyor. Tanabay da Tanabay'ın ağzından anlatılan bir hikaye. Kitabı okurken zaman zaman hüzünlere boğuldum. Yani bir at hikayesi olarak görmeyin. Cengiz Aytmatov'dan ne olursa alın okuyun. Kesinlikle okuyun. Ben Sabahattin Ali, Zülfü Livaneli ve Cengiz Aytmatov'dan ne olursa okurum. Yani 3 yazarı da çok seviyorum. Tanabay demircilikten yılgıcılığa, yılgıcılıktan da çobanlığa olan hikayesinde yılgıcılık yaptığı sırada Gülsarı'yı yetiştiriyor. Ve Gülsarı'nın doğumundan ölümüne kadarki olanları Tanabay'ın ağzından dinliyorsunuz. Ve Cengiz Aytmatov araştırdım ve gençliği 2. Dünya Savaşı sırasında geçtiği için Toprak Anay da öyleydi. Bunun konusu da Elveda Gülsarı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra olan olayları anlatıyor. Toprak Ana da 2. Dünya Savaşı sırasındaydı. Cemile kitabı da öyleydi. 2. Dünya Savaşı sırasını anlatıyor. Yani Cemile ile Toprak Ana'nın konusunu birbirine çok yakın.
Ve o kadar yani Cengiz Aytmatov o kadar duygu yüklü, o kadar içten anlatıyor ki onu okuduğunuz zaman sanki olayı bizzat yaşıyormuşsunuz gibi oluyor. O kadar güzel duygu yüklü bir anlatımı var ki ve yaşadığı coğrafyayı o kadar güzel anlatıyor ki o İkinci Dünya Savaşı sırasındaki zorluğu, yoksulluğu, çaresizliği o kadar duygu yüklü anlatmış ki kitabı okurken sanki kitabı okumuyorsunuz, kitabı yaşıyorsunuz gibi hissediyor. Cengiz Aytmatov'la daha önce tanışmadıysanız kesinlikle tanışın derim. Hatta Toprak Ana kitabıyla başlayın derim. Efsane bir kitaptı benim için. Ve Tanabay'ın ilk önce demircilikle başlıyor, sonra yılkıcılığa ve onun kooperatif çiftliği de üyesi, başkanı var Çoro. Çok sevdiği, çok seviyor ve ona yılkıcılık yapması, yani atlara bakıyor ve o sırada da Gülsarı'yı büyütüyor ve Gülsarı'yı başkan istediği için elinden alıyorlar ve çok üzülüyor ve Gülsarı 2-3 kere koşup yanına geliyor ama tekrar götürüyorlar. Ve o Tanabay'ın başından geçen zorlukları anlatıyor. O yılkıcılıktan sonra tekrar onu şey yapıyorlar, çobanlığa geçmesini istiyorlar. İstemese de ve eşi var ve eşi ona çok destek çıkıyor ve ona yardım ediyor. Ve o çobanlığa geçtikten sonraki çobanlık sırasındaki zorluklarını anlatıyor. İki tane yanına yardımcı veriyorlar. Bir tanesi terk edip gidiyor, bırakıyor. Sonra tabii ki bu koyunlar bahar dönemi gelmeden kış, zorlu kış şartları var. O zamanlar koyunların kaldığı yerler çok kötü durumda. Kış da bastırıyor. Ondan dolayı çoğu kuzular telef oluyorlar, doğan kuzular. Ondan dolayı bir kin kaplıyor. İstedikleri gelmiyor, yemler gelmiyor ve yeni atanan bir savcı geldiği zaman onu kovalıyor. O kovaladıktan sonra parti üyeliği var. Parti üyeliğinden de atıyorlar, çıkarıyorlar. Çok soruna gidiyor. Çoro da var. Çoro da bir şey diyemiyor ve Çoro'yu kaybediyor. Ve o haber yolluyor ondan sonra. Tabii Çoro'ya da kızıyor bir şey diyememesine. Ceza vermiyorlar ama parti üyeliğinden atıyorlar. Çoro da ona haber yolluyor. Kendisini son kez görmek istediğinden dolayı. Çoro da Tanabay'ın çok sevdiği, küçüklüğünü beraber geçirdikleri, yani parti üyeliğine beraber girdikleri birisi. Kendinden büyük ve sürekli bir rahatsızlığı var. Son zamanları o da gelmek istemiyor. Eşinin zorlamasıyla yola çıktığı zaman Çoro'yu kaybediyorlar. Çok çok da ipucuna girmeyeyim.
Elveda Gülsarı kitabını ben Cemile kitabından daha çok beğendim. Yani kitabı okurken gerçekten kitap içinize işliyor. Yani Cengiz Aytmatov'dan ne olursa okurum diyebileceğim bir kitap. Cemile kitabından daha çok beğendim. Benim Cengiz Aytmatov'dan en çok beğendiğim gibi de kitap Toprak Ana'ydı. Ondan sonra da Elveda Gülsarı'ydı. Beyaz Gemi ve Cemile kitabı da güzel. Ve onları daha sonra beğendim. İkinci bir kitap da Cemile kitabı. Cemile hüzünlü bir aşk hikayesi. Cemile ve Danyar'ın aşk hikayesi, hüzünlü bir aşk hikayesi. Bir çocuğun ağzından anlatılıyor. Cemile'nin eşi var Kasım. Tabii İkinci Dünya Savaşı zamanında anlatılan bir hikaye. Toprak Ana'ya benzer bir konusu var. O da İkinci Dünya Savaşı sırasında anlatılan bir zorlukları anlatan bir hikayeydi. Kasım askere gidince bu istasyona buğday götürme işini Cemile ve Kasım'ın kardeşi var. Kardeşi ve savaştan ayağı topal sekili gelmiş. Yani ayağı aksayan Danyar var. Bu üçü beraber gidip geliyorlar at arabasıyla. Ve gidip gelirlerken ilk başta Danyar içine kapanık bir kişilik. Mesela akşamları evde yatmayan, ırmağın kenarında uyuyan birisi ve her günde üçü buğday götürüyorlar. Bu ikinci yani istasyona götürüyorlar. Oradan da savaş için gidiyor bu buğdaylar. Ve Danyar'ı da küçümsüyorlar ilk başlarda. Yani kendi içine kapanık, pek konuşmuyor. Çok yaşadığı zorluklardan dolayı o da başka bir köyde yoksul büyümüş bir karakter. Ondan dolayı hayatı yoksullukla, acıyla geçmiş. Sonra savaş sırasında yaralanıyor. Ayağı sakat. O şekilde geliyor. Ve üçü ve içinde böyle anlatamadığı bir duygu var ve bu çocuğun ağzından anlatılıyor. Yani Cemile'nin eşi, yani Kasım'ın kardeşi tarafından. O da çocuk olduğu için askere gitmiyor. Üçü beraber bu buğday götürüp getirme işine başlıyorlar ve geldikleri zaman da Danyar türkü söylemeye başlıyor. O türküsü o kadar dokunaklı ki Cemile'ye ve anlatan çocuğa iyi geliyor. Ve bir gün türkü söylendiği sırada Cemile ile Danyar, Cemile Danyar'ın yanına oturuyor ve orada ikisinin resmini çiziyor. Resim yapmayı çok seviyor. Çok hüzünlü bir aşk hikayesi. Kitap 74 sayfa. 50. sayfadan sonra Cemile ve Danyar'ın aşkları başlıyor. Çok güzel bir şey ama ben Elveda Gülsarı kitabını daha çok beğendim.
Cengiz Aytmatov'dan ne olursa okuyun derim. Çünkü o kadar duygu yüklü, o kadar içten anlatıyor ki kitaplarını ve yaşadığı coğrafyayı, gençliği İkinci Dünya Savaşı'na geçtiği için o zor zamanlarındaki o yoksulluğu, çaresizliği, imkansızlığı o kadar güzel anlatmış ki sanki kitabı okumuyorsunuz, kitabı yaşıyorsunuz. Cemile kitabıyla ilgili uzun uzun anlatmayayım, çok ipucu vermeyeyim. Sonu güzel bitti. Yani sonu da güzeldi. Kesinlikle okuyun derim. Ben Toprak Ana ve Elveda Gülsarı kitabını daha çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Cengiz Aytmatov'dan daha önce kitap okumamışlar varsa, tanışmamış olanlar varsa mutlaka Cengiz Aytmatov'un okuyun derim. Her kitabını okuyabilirsiniz. Soluksuz okuyabilirsiniz. O kadar güzel bir anlatımı var ki hüzünlenmemek elde değil. Kitap okuma maratonumuz devam ediyor. Bu kitap okuma maratonunda okuduğum 4. kitap Kağıt Ev kitabı ile kitap okuma maratonuna devam edeceğim. Dün de Amazon'dan bir 23 kitaplı kitap alışverişi yapmıştım. Bir önceki video, onu da izleyebilirsiniz. İlk kitabım Çizgili Pijamalı Çocuk'tu. Ondan sonra Bir Delinin Anı Defteri kitabı ikinci kitabımdı Gogol'ün. Üçüncü kitap dün bitirdiğim Cemile kitabıydı. Sonra bugün bitirdiğim Elveda Gülsarı kitabı. Beşinci kitapta Kağıt Ev kitabı. Çok önerilen bir kitaptı. Merak ettiğim bir kitap. Onunla devam edeceğim. Ayda 2 tane kitap okuma maratonu yapıyorum. 1 ile 10 arasında ve 20 ile 30 arasında. Bu kitap okuma maratonu 30'unda bitecek. Kitap okuma maratonuna hepinizi bekliyorum. Kitap okuma maratonuna istediğiniz, dilediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. İstediğiniz kadar ve her gün okumak kaydıyla. Tek şart her gün okumak ve okuduğunuz kitapla ilgili, konusuyla ilgili kanalımın topluluk kısmına yorum yaparsanız etkileşim açısından da iyi olur. Kitap okumala alışkanlığı olan kişilere kitap okuma maratonuma mutlaka bekliyorum. Çünkü kitap okuma maratonu da daha çok kitap okuyorum. Bana çok iyi geliyor. Motivasyon açısından ve süreklilik açısından da kitap okuma maratonları gerçekten güzel. Ve ayrıca Facebook'ta kitap sayfaları var. Mutlaka takip edin. Çünkü etkileşim açısından da iyi. Okuduğunuz kitapların resimlerini ve konularını paylaşabiliyorsunuz. İstediğiniz soruyu sorabiliyorsunuz. Ben Facebook sayfalarında 4-5 gruba katıldım ve takip de ediyorum. Çok da faydası var. Okuma alışkanlığı olan insanlar arasında onların da paylaştığı kitaplar var. 1000 kitap uygulaması var. O 1000 kitap uygulamasına da takip edin. Çünkü orada bir yılda okuyacağınız kitabı hedefinizi yazabiliyorsunuz. Orada da kaç günde kaç kitap okumanız gerektiğini belirtiyor. Kaç sayfa okuduğunuzun istatistiği var ve alıntı da paylaşabiliyorsunuz. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Kitap okuma maratonlarında okuduğum kitaplardan beni etkileyen kitaplar olursa paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.